Son ne yapıyordu abi? Falan planlıyordu diyordu. Ne oldu abi akibeti? Müzelik eşya oldu. Oğlum siz ne olmak istiyorsunuz onu söyleyin. Rabbim hemen size onu yaptı. Kırmızı gözler. Bırakırım herkes beni özler Duygularım ne halde bir görsen Eski ben çok eskiydi zaten Şimdi Rolex alıyorum Rolex alıyorum Evet sarıyorum Şşş, Kendime hedef arıyorum Para güç demek kas yapmaya hiç gerek Adım bir daha değil araç son ses Sen biraz sesle yakın Sadece sen diyor Kötü gösteriyor ama vermiyor Aa, Ama böyle olmaz Samba kendini kurnaz Aaaa Ben hemen pompa istiyorum o Firavun ne oldu? Hazreti Musa'ya falan filan diyordu Demiyor muydu abi sen şahit? Aykırı kafa ve şine berak. Yanımda şu adı bi haydi fenik ha, Facetime olsun sendeki epik Fatmalar olmuş kaydı çenaktım Otuzla sataraf tiri vera Sizin mindset'ın plasını besara kokuyom ya kopera Selam buna ne kim konu var Kolay kodro, yaran çeşme De kruk kral tüm sene bir Diyor bitmese hiç para keşke Bir kutsun bek seçmiş gajit sen yaran çeşme De kruk kral tüm sene bir Diyor bitmese hiç para keşke Bir Bu şarkı isteyip de alamayanlara gelsin Herkes götüne güveniyorsa gelsin sahne burada biz Türk milletiyiz. Allah deyip de Allahsız yaparsan hem bu dünyada hem de bu toprağın altında var ya manyak bedelini ödersiniz ha.